Sayın Anabacı kanalı üyeleri, yeni video hoş geldiniz. Her 2000 like'da yeni video atıyorum. O yüzden video destek olacaksınız. Baştan like atmayı unutmayın. Bugün Pekka ile oynayacağım. Bir de yeni kalktım. Vallahi saate baksanıza. <laughs> Saat de geç. O yüzden bugün biraz garip olacak. Dünya ilk 200'de başlıyoruz. Hemen ilk rakibimize geçelim. Sana da bol şans kankim benim. Yok, kraliyet devi yok. Haşmetli ile oynuyorum Pekka. Yaşladı. Sen bir şok ol bakayım yaşladığı gördükten sonra. Bir varil atayım, bizim yaşladı önemli. Bir de bu yabancılardan Mother Witch değil mi ya? Anne cadı. Farklı mı çevriliyor? Nasıl oluyor? Altın şövalye. Kraliyet devi mi oynuyorsun? Ne yaparız kraliyet devini? Evet ya, kraliyet devi oynuyor. Aynı eşleşme oynamak vardı bu. Vallahi eline verirdik. <laughs> Ama şimdi bilmiyorum. Özellik basalım. Uy, aa kuleye niye atlamıyorsun? Ya sabır. Yani oradan avcıyı görüyorsun da <laughs> avcıdan kuleyi nasıl göremedim? Neyse. Erken bir Pekka bırakalım ya. Agresif oynayacaksın abi. Gözü korksun şimdi. Pekka varken tersten giremiyor korkudan. Gerçi kartları biriktirmesini istemiyorum. Bir yavru ejder atacağım. Yavru ejder bir tükürsün, sonra alev topu tek atar herhalde. Hadi lan. Amına avcı. Bu can ne oğlum? Vallahi tek atacak diye düşünmüş. Varil koymaca. Aman. Vallahi fena yiyeceğiz. Niye böyle oldu ya? Koçbaşı atsam mı diye düşündüm de neyse. Bu evrimli hayaleti döndürdü, o yüzden korktum. Yani 700 fazla yedik. Özellik basayım. Oh, altın şövalye de vuruyor. Köprüden yaşça da atsam hayalet basacak. Hayalete karşı hemen cevap veremeyeceğiz. O yüzden sıkıntı. Pekka'yı da soldan basmamız lazım ki adam sağdan basarsak direkt girer alır. İlk önce yavru ejderin evrimi dönsün bakayım. O evrimli hayalet dönmemiş lan. Benim harbiden uykum var ha. <laughs> Ne sayıyorum ben ama. Allah Allah. Varil. Şimdi Pekka bırakabiliriz ya. Çok da geriden bırakmak istemiyorum. O yüzden bir tık önden bırakıyorum ki atamasın hiç kraliyet devini. Arkadan atarsak. Oğlum bunun yine evrimli hayaleti dönmemiş lan. Ha, az önce döndürdü ya. Ulan savunduk ya onu. Özellik basayım. Bir şey diyeceğim. Bu ne lan? Aman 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 aman. Öldürün şu hayaleti. Öldürün abi. Bitirin. <laughs> Vallahi alıyoruz galiba. Altın şövalyeye. Özellik. Oy.
Eyvah. <laughs> Fena dom aldı. Güzel maçtı. İyi oynadı diyelim. Nerede benim uçan domuzcuğum? Arkadan yavru ejder. Aynı desteği mi oynuyoruz acaba? Vallahi. Benim bu desteğe tecrübem yok da. Bakalım. Yo, ruh varmış. Vallahi çözemedim destesini. Alan ya. Alev topu atalım bari. Pekka'm olsa Pekka koyardım. Neyse, domuzcu alev topu atınca bir kötü hissediyorum maçın başında böyle kartları biriktirmek varken de neyse biraz daha böyle sağlam oynayalım. Ne oynadığını tam bilmiyorum. Allah Allah. Kulübe vardır bunda ya. Hayaletin evrimi dönsün bakalım. Güzel. Varilini de yiyoruz. Çıkarsan bir bina kartını da rahatlayacağım öyle. Ulan hayalet sen kaldırıp vurana kadar bir tane barbar gelip vurdu. Sen ayakta uyuyorsun ya. Şöyle okşayalım sakalımızı. <laughs> Yavru ejderin evrimi dönsün. Sende de alev topu vardır herhalde. Yıldırım varsa biraz zorlar. Allah kahretmesin ulan ya. Şey adamım ya. Şom ağızlıyız ha. Bakalım Haşmetli ne yapacak bizim. Bir şey diyeceğim. Bunun iksiri az ha. Mala bak mala. Yemin ediyorum dom aldın. Şu atakta seni yakalayamazsam ben oyunu salayım ya. Oynanmaz çünkü oyun. Hak ediyorum şu an. Eğilmen lazım. Ay imkansız ya şu an. Hiç savunamaz ki. Yok kankam. Dom aldın öyle bir şey yok amına koyayım ya. Öyle bir şey yok. Ne yaşıyorsun ya? Yozgat yarrağı geldi. Yozgat yarrağı. <laughs> Yavru ejderi bırakalım. Sal kankam. Halen oynuyor ya. Vallahi kafayı yedirecek bana. Kanka hem yıldırım atayım hem domuzcuk atayım evrimli hayalete. Bir zahmet eğil yani. Nesine şaşırdın ki? Sinirlendirdin beni şimdi durup dururken. Şuraya şey atalım. Alev topu buraya. Korkuyorum ha bazen domuzcuk düşmeyecek diye. Alev topu atınca. Yavru ejder. Alamaz. Gerçi de yıldırım var. Dur bakayım. Çok yemeyelim de yıldırımlık şey gitmesin. Uzatmak istemiyorum maçı. Tamam alamaz artık. İyi oyunu diyelim. Hasar yemeyelim. Bu Maya şeyci madenci oyuncusu. Bunda yarasalar da olması lazım var ya. Yaşladığı güzel çalıştırabilirsek güzel olacak. Altın şövalye. Belki maçı 1x'te bitiririz. Aslında var ya şu an ya madenci atacaksın ya yarasalar. Bir riske girip atalım mı yaşladı? Hadi bıraktım. Bakalım hadi. Piç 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 deriz ki. Gerçi alev topu da varmış. Yarasa atsa da erken bir hamle yapardı. Biz de alev topu atalım. Güzel. Biraz sakin oynamak lazım. Böyle şövalye geliyor diye direkt bir şey atasım gelmiyor. Bakalım ne atacak diye de bak yarasası varmış. Vallahi biliyoruz bir şeyler.
Destesini öğrendik. Bir de bomba kulesi vardır bunun. Bu eskiden fena meta destesiydi. Şimdilerde sevmiyorum. Aslında bize varil yerine bir çarpma olsa %0 oluruz da. Bir de Tomruğu çıkarıp varil almışlar. O da tank kartı sonuçta. Neler yapar bilmiyorum. Normalde bir şövalyesi çıksa direkt darlarım da. Üstüne madencisi şeyi var. Varili. Bir de buradaki like'lar ana kanala geçti bu arada. Ne yapalım? Ana kanalı kapatalım mı ya? Altın şövalyem benim. Gerçi ben bunu niye üzerine basmadım ya? Hata yaptım. Oğlum uykulu oynanmıyor ha. <laughs> Açılmadı benim bilincim tamam ama yine yeniyoruz yani. Fena değil. Dur bunu da yeneceğim. Bekleyin. Çok büyük konuşmayalım ama. Aman aman. Yaşlı da atayım ya. Atacak alev topu ama. Valla 3 tane çıkardı reis. Bir de yavru ejder atayım köprüden. Altın şövalyem de bir sonraki kartı ha. Biraz sıkıntı. Neyse varil atayım ki altın şövalye dönsün. Duvar arkasına cevabım yok. Atacağım mı? Tamam. Şövalyenin arkasına atsan da okey. Altın şövalye atıp hemen özellik yetiştiririz. 2x'e kadar çok yemedim yani. Biraz vurdurduk tabii. Altın şövalye şimdi. Tersten gelirse çok umurumda mı? Alev top atarım ya evrim yarısına. Tamam gelmiyor. Pekka arkadan. Sonunda konuya girdik. 2x'e kadar bekledim. Kaybedersek birlikte kaybedeceğiz abi. Alev top atsam mı ya? Yaşladı kesmez bunları kolay kolay. Amına koyayım. Nereye attım lan? <laughs> Gözüm kör. Yeneceğim oğlum. Kaçışın yok. Hata da yapsam. Kaçışın yok vallahi. Biraz eşleşmenin şeyine güvendim de. Aman ha. Yavru ejderi ne kadar güzel kesti. Helal olsun. İyi oynuyor reis biraz. Oha özellik tekrar dolmuştu da. Eğildi yani biliyorum biraz eşleşme şeyime geldi de. Nasıl yeneceğimi biliyorum. Bana güvenin abi. Kastamonlu'ya güvenin. Kolay maç. Ne kadar kolay kasıyoruz harbiden ha. Dur bakalım. Video da kısa oluyor ama zaten buraya öylesine atıyoruz videoları ya. Ve kupa kasasım varken çekiyorum atıyorum. Dur bakalım kaçıncı sıradayız. İyi yükseldik yine. Bir tane XA maçı vardı. Heisenberg müdür nedir? Hani Muhsin'in Müge Anlı'da babasını aradığı. Bana direkt eğildi. Buldu herhalde babasını. <laughs> Güzel. 4'te 4 yaptık. O maçı koymam çok sıkıcıydı. 130. sıradayız. İyi. Son bir maça daha mı geçsek? 10 dakika üstü yapalım bari. Vay, en iyi derecesi dünyada 8.lik. Bu eski CRL oyuncularından bir tanesi. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Bu da Kraliyet Devi. Hadi bakalım. Kraliyet Devi'nin iyi zorluğu evrimli hayalet falan.
Özellik basacağım, kuleye gitsin. Allah Allah. Ulan altın şövalye. Rakipte olsa gidersin ha. Şakasız. Dünyanın en kötü varili. O yüzden hayalet atalım. Hatta baskıya iyi çıkabiliriz bence bu yüzden. Oo. Çok sert. Keşişli oynuyorlar artık bazıları. Ben de keşişli versiyona geçeceğim. Belki sezon sonu bu versiyonu kullanabilirim de. Sonuçta en son 12. bitirdim keşişsiz. O da olabilir. Atacağım mı o şey? Kraliyet de atmıyor, tamam. Bunu da balıkçıyla rahat savunuyor. Koruyacak bir şey de yok. Kolay olmayacak bu eşleşme. Keşiş daha çok zorlayacak gibi duruyor bizi çünkü. Evrimi döndürelim yavru ejder. Bir de bana hayalet evrimi lazım. Bunlarla iyi darlarız. Atacağım yine varil. Bu sefer doğru zamanda attı. Arkadan hayalet. Şu an birbirimizi tartıyoruz yani. İkimizin de böyle çok şey yemiyor. Ben 2x'i bekliyorum yani pekka atmak için. O da kraliyette atmaya korkuyor. Kartları biriktirmeye çalışıyor. Hadi. Gerçi o vurur kuleye de. Vurmasın. Şu an durumlar iyi ya. Ben zaten 2x'e kadar yemesem iyiydi yani. Çok da bir şey yemedik. Arkadan bir altın şövalye bırakayım. Bunun da evrimli hayaleti döndü. Uykum açılıyor. İyi saydım bu sefer. Evet. Tamam. Arkadan Pekka. Tersten gelirse evrimli o yavru ejder ilk önce yavaş yavaş gelsin. Özellikle basayım. Çok iyi. Ulan evrimli hayaleti tam ölseydi iyiydi ama neyse, sağlık olsun. Çok kötü ruh. O avcıyı da kötü attı. Alev topu. Vur ona, vur ona, vur ona. Ölme. Allah kahretmesin. Tüh. Yaşlı da atayım. İskeleti yoktu lan gerçi. Niye attım bilmiyorum ama. Evet, kötü oldu bu. Gel böyle. Yaşlı çok şey attım ya. İskelet atacakmış gibi hissettim de. İyi darlar falan diye düşündüm. Güzel attı şeyi. Öndeyiz de sıkıntı, ana kule de açtı. Arkadan bir koçbaşı. Şununla iteyim bunu, bir de elektro ruha vurursam güzel olur. Bir de varil atayım tam ölsün piç. Tamam. Abi sıkıntı büyük. <laughs> Vallahi fena topladı kartları da. Altın şövalyenin özelliği iyi çalışır sanki. Şöyle bir özellik. Yani avcıya gitmese de okey yani. Şimdi yiyebiliriz ama. Evet. Fena yedik. İnşallah ben ölmem. Yaşladı. Hadi. Ölsün o avcı. Çok iyi oldu bu. Şimdi koçbaşı.
Çok zor. Vallahi varille iyi attık da dur bakayım. Ölme lan hayalet. <laughs> Yapacak başka bir şeyim yok. Abi. Yavru ejder tek atmıyor ki şu piçe. İyi ki varil atmadık. Alev topu. Hayır vurma anasının amı. Orospu çocuğu kraliyeti. Ben de olsa vurmaz. Ey koçbaşı. Aha. Hadi lan. Bir şey diyeceğim. Hadi. Onunun avradını sikeyim. <laughs> Oo. Kastamonu yarra. <laughs> Yok artık. Yok artık. 5'te 5. Abi ne yapıyoruz? Anabacı özel ya. 105. sıradayız. Oy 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 oy. Vallahi neymişim ben be? Pekkacı doğmuşuz ha. Her destede yeteneğimiz olur mu be? Yeni uyandık bir de. <laughs> Vallahi güzel bir şeye döndü. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu kanalda zaten böyle güzel <laughs> videolar çıkıyor. Like atmayı unutmayın. Artık sonraki Anabacı videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.